Çanakkale, hüznün umuda, korkunun zafere dönüştüğü, dişle, tırnakla kazılan siperlerin toprağı vatana, tarihe kazınan gururun geleceğe uzanan ömürlük ülküsüdür. Hedeflerin gerçeğe, gerçeğin milletin zaferine dönüştüğü yerdir. Çanakkale, her taşında ümidin, her köşesinde bir kahramanlık hikayesinin, her kalbin içinde büyük bir duanın saklı olduğu, tarihin akışının değiştiği yerdir. Çanakkale, düşmanla savaşılan, insana karşı nazik olunan, kendi olabilmek için can veren milletin iradesiyle dünyaya verdiği insanlık dersidir. İstikbal için istiklal diyenlerin, dönmeyi düşünmeyen, vatan aşkı ile kendi hikayelerinden vazgeçenlerin canlarıyla yükselen vatan olma hikayesidir. Kulakta ezan, kalpte iman, başarmak için tek yol vatan ilkesi ile edilen duaların karşılık bulmasıdır. Toprağın koynuna düşenin şehitlikle müjdelendiği, kalanın millet olma yolundaki sonsuz türküsüdür. Düşmana geçit vermemek için kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı demeden vatan, millet, Çanakkale parolasıyla can verenlerin tarihin seyrini değiştirdiği yerdir. Şehitlerimizin ve gazilerimizin eşsiz fedakarlıkları ve kanlarıyla korudukları kutsal vatanımız bizlere emanettir. Parolamız vatan, gücümüz millet diyerek vatan için milletçe gidilen yoldan geleceğe emin adımlarla ilerleyen aziz milletimizin inancıyla bizler üzerimize düşen sorumluluğu güçlü bir kararlılıkla yerine getirmeye, bu güzel vatanda, al bayrağın gölgesinde güçlü bir gelecek hayalini gerçekleştirmek için ilerlemeye, üretmeye, azimle çalışmaya devam ediyoruz. Bizi millet yapan değerlerimizi canlı tutmaya ve gelecek nesillere aktarmaya devam ediyoruz. Bu duygularla Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümünü kutluyor. 18 Mart Şehitleri Anma Günü'nde bu aziz toprakları bize emanet eden tüm şehitlerimizi ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet, makamları âli olsun.